Gülay'ın mutfağından hepinize merhabalar. Artan ekmekleri değerlendirmenin en lezzetli yolu Gaziantep yöremize ait, adına omaç dediğimiz, bir başka adıyla da ekmek köftesi denilen hem lezzetli hem pratik hem ekonomik ve de doyurucu bir yemek tarifi paylaşacağım. Gaziantep usulü yöresel bir yemek olan omaç tarifi ile hem lezzetli ve doyurucu bir yemek yapacak hem de bayat ekmeklerinizi değerlendirmiş olacaksınız. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve gibi kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Omaç tarifimiz için isterseniz bayatlamış pide ekmeği, isterseniz de ev ekmeği dediğimiz lavaş ekmeği türlerini kullanabilirsiniz. Tarifimiz için ekmeklerimizi köfte leğeninin içerisine küçük parçalar halinde ayırdıktan sonra ekmek miktarımıza göre 1 veya 2 adet yeşil biberi de minik minik doğrayalım. Yemeklik olarak doğradığımız bir baş kuru soğan ve 2-3 diş sarımsağın yanında omacın olmazsa olmazı Antep peynirini de minik minik doğrayalım. Peynir olarak Antep peyniri çok uygundur. Fakat Antep peyniriniz yoksa istediğiniz az tuzlu bir peynir türünü de kullanabilirsiniz. Bir kase kadar olması yeterli bir miktar olacaktır. Köftelerimizin olmazsa olmazı 1 yemek kaşığı biber salçası ve 2 yemek kaşığı domates salçasının yanında 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyelim. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı da köfte baharatı ekleyelim. Baharatlarımızı da ekledikten sonra tuz miktarını salçanızın içerisindeki tuz miktarına ve damak zevkinize göre ayarlayarak köftemizi yoğurmaya başlayabiliriz.
Ekmeğimizi biraz ıslattıktan sonra tüm malzemelerimizi öncelikle karıştıralım. Tarifimiz için 2 adet kabukları soyulmuş ve minik minik doğranmış domatesi unutmayalım. Omacı köfte yoğurur gibi yoğurarak ekmeklerin yumuşamasını sağlayalım. 2 adet doğradığımız domatesi de ekleyerek yoğurmaya devam edelim. Domatesin hepsini bir anda eklemeyin arkadaşlar. Ara ara ekmek ıslandıkça eklerseniz çok daha iyi olacaktır. Omacımızı yoğurdukça ekmeklerimiz yumuşamaya başlayacaktır. Ekmeklerimizi yoğurmadan önce biraz ıslatmıştık. Onun dışında herhangi bir su eklemenize gerek yok. Domatesin suyu yumuşaması için yeterli olacaktır. Ara ara bir miktar domates ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Köfte sıkar gibi sıktığınızda dağılmayacak kıvama gelmişse omacımız olmuş demektir. Omaç tarifimiz için kullandığımız tüm malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Ve paylaş bölümüne tıklayarak bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Omaç tarifimiz için sormak istediğiniz tüm soruları da yorum kısmından yazarak bana sorabilirsiniz. Omacımız yavaş yavaş olmaya başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş bir köfte kıvamı almaya başladı. Ama tam olarak istediğimiz kıvamda değil, yoğurmaya devam edelim. Ben bu tarif için 3 adet pide kullandım. Ekmek miktarı hiç önemli değil arkadaşlar. Evde kalmış, artan veya bayatlamış pideleriniz, ekmekleriniz varsa malzemelerin miktarını da ona göre ayarlayarak omacınızı yapabilirsiniz. Çok lezzetli ve çok doyurucu olan omacımız yoğura yoğura yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Son olarak bir avuç zeytinyağı ekleyerek zeytinyağını da yoğurup karıştırdıktan sonra omacı sıkarak dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz.
Zeytinyağının miktarına dikkat edin arkadaşlar. Fazla koyarsanız sıkarken çok yumuşak olacağından sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ekmeğinizin miktarına göre bir avuç kadar koymanız yeterli olacaktır. Omacımızı yoğurduk. Kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi sıkarak servis etmeye başlayabiliriz. Bu çok lezzetli, pratik ve doyurucu olan yöresel bir yemek türü omaç tarifini kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve gibi kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Gaziantep yöremize ait adına omaç dediğimiz, bir başka adıyla da ekmek köftesi denilen hem lezzetli hem pratik hem ekonomik ve doyurucu omaç tarifini hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalımda Gaziantep yöresine ait birçok yemek ve tatlı türü bulabilirsiniz. Tariflerimi yapan, deneyen, yiyen herkese afiyet şifa olsun.